Bir elimde bunda, bu dizinde, bunda, bu sahilde hep olup da ah, dönmek, dönmek dize em, dönülmek bunda bir yolda bir sahilde olursa dönmese em, dizi yine, dizi yine, dizi yine bunda ah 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 bunda di im, bine bir yolda, bir yolda olup da al, bir yolda olup da, olup da dönmemek, ek, ek, dönmemek, dize dönmemek, ek, ek. İnan, inan, inan dizere e, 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 bu hu, da. Sakın, sakın, sakın da am. Sakın, sakın dize hem. Sakın bir sakın da. Ah bu, ah bu, ah şu da, ah şu hayat, ah şu hayat. Sakın bim herkes benden inansın, inansın, inansın. Zamanda, zamana inansın, inansın, inansın. Sakın bim, sakın bim, dize hem, dize hem, dize hem, dize şu, ah şu yol, ol, ah şu yol, ah şu, ah şu, dize line. Bir yolda, bir yolda olursa, eğer dönmezsen, eğer dönmezsen dize line. Bak bu da, bak bu da, bak bu da. Bak şu da, bak şu da, bak şu da. Ah şu hayat, ah şu hayat, ah şu hayat. Dize line, dize line, dize line. Ah bu da, ah bu da, ah şu da. Dize line, dize line, dize line. Ah şu dize, ah şu dize, ah şu dize. Bir yolda o olup da dönme, eğer dönmezse, eğer dönmezse, eğer dönmezse. Dize line, dize line, dize line.